Evet. Yaratıcılık şimdi açık bir bilinç hali istiyor. Yani sen siyah bir çuvalın içindeysen zaten sabah kalktığında şöyle gözlerine bir bak. Mesela sol taraf, bedeninin sol tarafı eril enerjidir. Burada bir tutukluk varsa ya da gözünde hafif bir kısıklık varsa, yani sağ böyle çok açık ama solda hafif bir böyle kısılma var. Yani soldaki uyuşmayı öyle anlayabilirsin. Yani demek ki senin animusun sağlıklı değil. Babanla kurduğun ilişki, eski erkek arkadaşlarınla kurduğun ilişki, eşinle kurduğun ilişki, senin eril enerjini oluşturan, etrafında gördüğün tüm erkeklerle kurduğun animus ilişkisinin sağlıklı olması gerekir ki sen derinlerdeki düşünceleri yüzeye çıkabilirsin çıkarabil diye söylemiştik. Şimdi bu sol tarafındaki uyuşukluğun sebebi o animusun sağlıklı olmaması ve sağlıklı çalışmamasıdır. Lütfen dikkat edin ve bakın, uyarıyorum, uyarıyorum. Ee, şimdi onun eylemleri nehrin duruluğunu yansıtır. Dışarıdaki eylemleri besleyen animus ise nehirdeki adamdır, uşaktır, suyun bakıcısıdır ve suyun koruyucusudur. Şimdi sağlıklı bir animus budur. Suyun koruyucusudur, onun bakıcısıdır. E, La Llorona öyküsü, öyküsünde biraz daha kötü niyetli bir adam var. Şimdi bakıyoruz, devam edelim. Animus'u anlamanın en iyi yolu onu kadınların dış dünyada kendi çıkarlarına uygun davranmalarına destek olan bir kuvvet gibi düşünmektir. Animus bir kadının kendine özgü kadınsal içsel düşünce ve duygularını belli bir kültürdeki erkeksi gelişim için dayattığı standartlara göre modellenen bir yapı içinde değil, fakat hissi, cinsel, mali, e, yaratısal ve başka şekillerde somut yollarla ortaya koymasına yardım eder. Somut yolla kadının kendini gerçekleştirmesine yardım eder. Kadınların düşlerindeki erkek figürleri. Şimdi burada yine düşlerimizi inceleyeceğiz. Çünkü sağlıklı bir kadın nasıl bir animus, eril enerji düşü görür ve e, sağlıksız bir kadın eril enerjiyi nasıl tanımlar? Kadınların düşlerindeki erkek figürler animusun bir kadının ruhu olmadığını ama kadının ruhuyla ilgili ruhundan gelen ruhu adına konuşan bir yapı gibi olduğunu gösterirler. Dengeli ve sapmamış Bir animus köprü adamdır. Köprü kuran adamdır. Bu figür genellikle yönlendiren ve köprü kuran biri olarak işlerin üstesinden gelmesini sağlayan harika yeteneklere sahiptir. Yani hayal eden kadın fikirleri var ama animusu kuvvetli değilse bu fikirleri hayata dönüştüremiyor ya. Orada işte bize destek olacak bir animus e, gerekli. Ee, bir gelmesi. Çünkü gerçekten harika yetenekleri vardır. Ruh tüccarı gibidir. Bilgi ve ürün alıp satar, sunulanların ona sunulanların en iyisini seçer, en iyi fiyatları tespit eder, alışverişin dürüstlüğünü denetler, izler ve tamamlar döngüsünü. Bunu anlamanın başka bir yolu vahşi kadını, yani ruhsal benliği sanatçı olarak, animusu da sanatçının kolu olarak düşünmektir. Vahşi kadın sürücüdür, animus ise arkadaki aracı itekler. Kadın şarkı yapar, animus düzenler, kadın hayal eder, animus öğüt verir. O olmazsa imgelemde oyun yaratılır ama asla yazıya dökülemez ve asla icra edilemez. Animus olmazsa sahne taşarcasına dolabilir. <laughs> Pardon, kulağımdan uçtu gitti. Taşarcasına dolabilir. Bir sürü fikriniz, hayaliniz olabilir ama o perde bir türlü açılmaz. O oyun, sahnelenecek olan oyun bir türlü oynanmaz. Sağlıklı bir animusu bir e, metafora tercüme etseydik, toprağın durumunu bilen, pergeli ve ipiyle iki nokta arasındaki mesafeyi ölçen kadastrocu derdik. Güzel benzetme olmuş. O kenarları tanımlar ve sınırları belirler. Çünkü e, kadın sınırsızdır. Sınırı koyacak olan yine animustur, erkektir. Ya da eril ve dişil içinizdeki enerjiler olarak da sadece hani kadın erkek diye anlatmayayım. Ee, kazanmak ya da elde etmek için işaretleyeceğin, işaretleyiciyi nereye ve nasıl koyacağını inceleyen ve bilen kişidir. Aynı zamanda çok iyi bir oyun adamıdır. Bunlar sağlam bir animusun yönlerinden bazılarıdır. Oyuncudur çünkü insan oyun oynar. İnsan muhakkak çalışmasının arkasında oyun oynamazsa o zaman döngüsünün içinde akmaz.
Yani bazen iki bazen üç arazi arasındaki yolda gidip gelmekte olan bir animus var. İç dünya ve dış dünya, bir kadının tüm tüm duygu ve düşünceleri demetlenip bütün dünyaları hissedebilen animus tarafından bu mesafeler arasında her yöne e, taşınır. Burada e, Prakruti'yi anlatmıştım ve Purusha aynı şey. Yani Prakruti nehir, Purusha dediğimiz şey burada Patanjali Usta. Aynı şekilde Animus Purusha'dır. Yani bilir, aslında her şeyi bilir. Ve fikirleri dışarıdan kadına tekrar getirir. Kadının ruhsal benliğinden teslim alıp köprüden geçirerek pazara taşır. Bu eğer köprüdeki animus sağlam değilse kadının ruhsal hayatı hiçbir şekilde anlam ifade etmez. Dış dünyada da ne yazık ki anlamlı olarak görülmez. Şimdi acı içinde iyileşmeye çalışan bir kadın var, bir psişe var. Psişenin psikolojik baskısı var. Şimdi bunun nasıl iyileşebileceği yönünde bir konuşalım. Evet. Eğer animusla uygun bir denge kurarsanız, animus yardımcı, arkadaş, sevgili, erkek kardeş, baba ve kral gibi davranır. Kral, kadının yararına ve onun esenliği için çalışmayı amaçlayan bir kuvveti simgeler. Kadının ve ruhun ona tayin ettiği şeyleri idare eder. Ona verilen psişik toprakları yönetir. Psişenin Animus'a nehrin gücünü vermesi ve onun da bunu kötüye kullanması ne anlama gelmektedir? Ee, ona bir bakalım. Şimdi bu teslimiyet olursa eğer burada bunu kötüye kullanabilecek e, kötü niyetliler olduğu için bu teslimiyet burada olmamalı. Yani güçlüye gücü teslim edilmeli. Yani güç kiminse, hakiki güç kiminse o güç ona teslim edilmeli. Geçici olarak bile olsa Animus'a bu güç verilmemeli. Hmm. Çünkü sadakatsiz bir animusla karşılaştık öyküde ve daha sonra kadın güvenini yitiriyor ve daha sonra olacaklar, yani daha sonra işler sarpa sarıyor. Daha daha çok berbat oluyor.
Evet, şimdi bir dakika ben şuradan. Hı. Şimdi nehri nasıl geri alabiliriz? Yani nehri nasıl temizleyebiliriz? Öncelikle tepki vermek. Tepki vermek, şöyle söyleyeceğiz bir dakika. Yaratıcılık çevremizde olup biten her şeye duyarlı olma, içimizde doğan yüzlerce düşünce, duygu, eylem ve yanıt olasılığı arasında seçim yapma ve bunları önem, tutku ve anlam taşıyan tek bir yanıt, ifade ya da iletide bir araya getirme yeteneğidir. Yaratıcı olmanın yitirilmesi kendimizi tek bir seçenekle sınırlanmış, yoksun, duygu ve düşünceleri baskılanmış olarak yani ee, tepki vermek. Bu hani şey dedik ya, dur, sıranı bekle, bir bitsin. Ben zamanı gelince sana söz hakkı vereceğim. Tepki vermek, tepkini belli etmek, e, hakkını yedirmemek aslında anlamı taşıyor. Olumsuz komplekslere dur diyebilmek. E, vahşi olmak da nehri temizlemenin çok önemli bir yolu. E, çünkü içsel o yaratıcı hayat iyileştiğinde e, zaten o nehir pırıl pırıl olacaktır. Nehir zaten kurumaz, hiçbir zaman kurumaz, sadece tıkanır. Ve üç, başlamak, harekete geçmek. Yani o içimizdeki Shiva, eril enerjiyle e, konuşmak ve onu harekete atmak. E, hareket, yani başarısız olmaktan korkabiliriz. Başarısızlık zaten bunun önündeki en büyük engel. Zaten defalarca da başarısız oldun hayatın boyunca, her konuda başarısız olmuş olabilirsin. Ee, istemediğin bir bölüm okumuş olabilirsin ama tekrar başlama gücü hep insana verilmiştir ve vardır. Bir kitap yazarsın, bakarsın hiçbir işe yaramaz ama bir örneğini daha yazarsın. İkincisini yazarsın, bir video çekersin, evet. İlişkilerde de başarısız ama hep bir başlama, bu güç insanda var. Bunu böyle aa artık gücüm bitti, tükendi, bir daha da bende bu güç olmayacak gibi düşünmeyin ve başlamak her zaman bu nehri temizlemenin, harekete geçmek, başlamak, zamanı korumak, kirleticileri kovmanın yolu zamanı korumaktır. Eee Ziyaretçi kabul etmiyorum. Sen benim en iyi dostum olabilirsin ama seninle bugün görüşmeyeceğim. Artık kendinize, yaratıcılığınıza vakit ayırmak için belirli bir e, alanı artık böyle kendiniz için hazırlamak ve orada kalmak, dinlenmek, durulmak. Yani animus iyi gelişmeye başlarsa bu anlattıklarımız, bu animusu geliştirmenin yolları ve yöntemleri, yani içerideki eril enerjiyi beslemenin yolları ve yöntemleri. O zaman zaten animus e, işini sürdürebilmeyi biliyor. Onunla kalın, onunla birlikte kalın. İster güçlü, ister güçsüz hissedin. İster hazırlıklı olun, ister hazırlıksız olun. Ama hiçbir şeyin sizi sağlıklı bir animus üzerinde çalışmaktan alıkoymasına izin vermeyin. Bu kirliliği azaltmak yine bizim elimizde. Yaratıcı hayatımızı muhakkak korumalıyız. Onu üzerinde alıştırmalar yapmak, gerçek işinizin zanaatkarlığını yapmak, enerjinizi oradan buradan alıp buraya yöneltmek, onun üzerine düşünmek. Seni yoran, üzen konular üzerindense o enerjimi aldım buraya getirdim, bunun üzerinde düşünmek. Nitelikli ve yaratıcı hayat üzerinde ısrarcı olun. Pedagojik ya da politik laf ebeliğinin ne de yüksek sesli aristokratların psikolojik baskıların, yaptıkları baskıların sizden bunu çalınmasına müsaade etmeyin ve muhakkak yaratıcı hayat için besin hazırlayın. Bunlar da zaman, aidiyet, tutku ve egemenliktir. Bunları biriktirmeyi unutmayın. Daha sonra bütün pislikler temizlenmiş olacak. Teşekkür ederim. Hadi katkı olsun bugününüz için de. Görüşürüz yarın.